Bir omuzdan bir omuza bırakma. Yad eller görmesin yar saçlarını. Elden kıskanırım kusura bakma. Kapat üzerini, ör saçlarını. Üzdümüse yar kusura bakmasın. Seven aşık usanmasın, bıkmasın. Yağmur ıslatmasın, güneş yakmasın. Gölge et üstüme, ger saçlarını. Takdiri tecelli yerim bulunca, bu hayatta olacaklar olunca, öldüğümde gözüm açık kalınca, kapatmak istersen sür saçlarını. Eminoğlu elbisemi soysunlar, teneşirde yıkayıp da yuysunlar. Kefenimin arasına koysunlar, iki tel hatıra ver saçlarını. Kefenimin arasına koysunlar, iki tel hatıra ver saçlarını. Tabip neşter vurma gönül yarama. Kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın, dur gizli kalsın. Yaradanım hoş yaratmış cismini, gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladım, durdum yarın ismini. Allah'ın seversen sır gizli kalsın. Sevdiğimi söyle durma koş götür, mektup yazamadım zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür, götür sevdiğime ver gizli kalsın. Sevdasını çektim çile demedim, bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladım ele demedim. Bırak gönlümdeki yar gizli kalsın. Eminoğlu sevda yaşattım serde, can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede? Onu da söyleme. Yer gizli kalsın.